Sakin. Acelemiz yok.
Yok tümsek vardı da. Ben bir fren daha yapacağım, korkma.
O ses ne? Kuzgun.
Kesik. Gel. Gel. Gel oğlum gel. Gel. Gel oğlum gel. Gel. Şşş. Şşş. Kesik. Kesik. Şşş. Kesik. Şşş. Allah'ım ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Kesik. Oğlum ölme lan. Kesik ölme lan. Kesik. Kesik! Şşş. Oğlum her yerin kan lan. Kesik. Şşş. Kardeşim! Şşş, kesik. Kesik. Aa! Oğlum özür dilerim. Benim yüzümden. Benim yüzümden. Kesik. Benim yüzümden.
Kuzgun.
Git. Git, git, git! Git! Kardeşim! Kesik!
Kuzgun Ali yapmaz. Ali yapmaz, yemin ediyorum. Ali yapmaz çünkü bana söz verdi. Kuzgun. Kuzgun yemin ediyorum ailemin hiçbir ilgisi olamaz bununla, yapmaz. Ali bana söz verdi, yapmaz, yemin ediyorum.
Defol git. Defol git! Defol git, elimden kaza çıkacak. Defol git. Yalvarıyorum ulan git! Git! Sana bunu yapanları... Sana bunu yapanları ellerimle geberteceğim lan. Ellerimle geberteceğim lan! Sana bunu yapanı ellerimle geberteceğim lan Kesik. Ellerimle geberteceğim lan. Ah! Kesik!
Bakalım içinde ne varmış.
Tam istediğim gibi.
Öyle mi?
Teşekkürler dedeciğim.
Canım. <laughs> Seni çok seviyorum balım.
Ben de seni.
Çok güzel. Al bakalım bunları da. Bak bu yatağa. Bu da bir diğer yatak. Ne oldu? Dökül de kurtul.
Yok bir şey baba.
Bak dolap var, gördün mü? Başka ne var?
Gel.
Bak bir tane daha yatak var.
Ne oldu?
Konuşmamız lazım. Hemen. Babama haber ver.
Ne demek bu?
Fotoğraflar var. Ali ile Kesik'in. Adamın göğsüne silah doğrultmuşsun.
Baba göründüğü gibi.
Ben sana adamın peşine bırak demiştim. Sen gidip adamı öldürdün mü?
Ben yapmadım baba. Ben bir şey yapmadım, yemin ederim ben yapmadım. Konuşturacaktım sadece. Zarar vermeyecektim herife. Sonra kim yaptı bilmiyorum. Birileri vurdu herifi uzaktan.
Kimler?
Bilmiyorum. Baba yemin ederim ben bir şey yapmadım.
Baba kim yapmış olabilir o zaman?
Suçu bizim üstümüze yıkmak isteyen birileri.
Arkanızda iz bırakmadınız değil mi?
Hayır efendim. Kaldırın şunu. Ait olduğu yere bırakacağız.
Ne diyorsun Ayhan? Kuzgun Rıfat'ı bu gece mi öldürür? Yoksa yarına kadar sabredebilirim.
Sabaha bekleyecek sabır yok onda.
Her iki türlü de kazanan benim.